Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum çünkü e, bilmiyorum, vid videoları normalde yirmi dört e, on da dakika çekiyordum ama bir şey oldu, diyor ki video uzun, telef telefon numarasını istiyor ve tablette de benim telefon numaram yok. Tab tabletten oynadığım için bir de e, yani farklı farklı şeyler istiyor. E-posta istiyor. E-posta ne olduğunu nereden bileyim? Onun için de para lazımdı şimdi. Yani ortalık bayağı bir karıştı. Artık ben bir YouTuber gibi şey yapacağım. Reklam vermek istemiyorum. Versem mi? Bu videoya bir like gelirse reklam vereceğim. O YouTuber'lar hakkında, sevdiğim YouTuber'lar, güzel YouTuber'lar falan rahatlatıcı video atmıştım en son. Şimdi bu videoyu beş beş dakika çekeceğim. Her video beş dakika beş dakika olacak çünkü dediğim gibi yani. Şimdi şöyle takalım. Şimdi, şimdi siliderio oynuyoruz. Skinim böyle. Ya
Çocukken biz de böyle izlerdik. Anne baba gözü yine lazım bence ama. Çizgi film saati dolduğu zaman.
ya anladık, para kazanıyorsunuz da dur. Ben interneti kapatayım. Lütfen. Gecenin bir yarısında video çekilir mi ya? Olsun, ben çekiyorum. Biz bu zamana kadar uyanık kalıyoruz. Boş zamanında çek kardeşim. Şu... Ya onu öldüremedim. Oh yes, ziyafet. Ziyafet. beş dakika çekeceğim. beş dakika, altı, yedi, sekiz dakika çekeyim. O yüzden çok hızlı geliş, gelişmeye çalışacağım. Birinci olmak istiyorum. Ya nasıl ama ya? Ben interneti kapattım.
Çocukken biz de böyle izlerdik. Anne baba gözü yine lazım bence ama.
What?
Çizgi film saati dolduğu zaman.
E ben interneti kapattım. Kardeş sen ke kendi kendine... Oha yavaş. Hey maşallah. Sürü gibi geliyorlar ya.
Bu arada tabletim çok kirliymiş, onu fark ettim. Elim kaymay. Ne diyordum? Ee, sen kendi kendine, bu tablet kendi kendine şey mi üretiyor, Allah Allah. No internet wifi. Ya yeter. Başka başka bir yön çekeceğim. Şimdiden üç dakika geçmiş. Ya nasıl? Final yazıyordu orada, bir dakika. Niye orada final yazıyor? Kardeş Slitherio'nun finali de mi var? Size şu an çok güzel bir oyun tavsiye ediyorum. Ee, birincisi P U B G, ikincisi ikincisi yani Slither olabilir ama böyle canınız hey, heyecan istiyorsa P U B G, G T A beş. G T A beş şey tablette veya telef telefonda oluyor sanırım ama tablette olmuyor. PlayStation'da oluyor mu bilmiyorum ama bilgisayarda ve laptopta kesin, kesinlikle oluyor. Kapıları açıp açık bıraktıkları için video dank dank danktan başka bir ses almıyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atmayı, abone olmayı, zil butonundan bildirimleri açmayı unutmayın. Zil, zil butonunda da şey yapabiliyorsunuz. Yani, yani ben video çekince haberdar olabiliyorsunuz. Yani diyelim çok sıkıldınız. Yani diyelim benim öğretmen başka bir öğretmene geçti. O öğretmen de acayip şekilde ders atıyor. Ne bileyim bir, bir şey oldu işte. Yani benim zamanımı harcayacak bir şey bir şeyler oldu. Ee, şey o o zaman bildirimleri açın yani şey e, YouTube'dan bildirim yazan yere tıklayınca zaten e, o bir, iki, üç bilmem kaç tane ne şey yapıyor. Bu arada <gasps> dur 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 dur. Aa!
Arkadaşlar şuradan öldüm. Tekrar oynadım. otuz beşinci oldum. Hmm. Öldüm. Yani yan, yanlışlıkla. Burada bayağı bir ses var ama hmm, sanırım size gelmiyordur. Çünkü Mobizen yani öyle şeyleri algılamıyor diye biliyorum. Bu arada da yani benim sesimden fazla belirgin olmuyordur. Şu küçük sarı beni öldürürse var ya, ben burada kalp krizine girerim. Sinir krizi fark etmiyor. Korkuyorum ölürüm diye. Şu yılanı sarayım bence. Bu yılan tam sarmalık. Saralım bunu üzüm yaprağıyla. <laughs> Ne biçim espri yapıyorum ya. Ee, şey sağ sağ üstte görüyorsunuz saati. Bakın. Dinleyin. Dinleyin. Hem hem him ham. Ah, tekrar on üçüncü olduk. Çok güzel. Ama ne, bir dakika kalmış. Bir dakikadan da az.
Allah.
Babam da sürekli konuşuyor Allah diyor ama biz burada video çekiyoruz. Burası ne la? Oyunun sonuna geldim. Ana, buradakiler ölüyor mu? Bir araya kıstırdı. Heh. sekiz dakika. sekiz dakika. Dur. Bir on üç dakika falan yapalım. Bazen elim titriyor. Dur. Dur. Heh. Ya. Aa, tamam. Ya. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, zil butonundan bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Ve bay bay.